Ay!
Güneş sensin. Ay sensin. Gökteki yıldızlar sensin. Seni dünyalara değişmem çünkü sen her şeyden güzelsin.
Ne yapıyorsun be sulu şey?
Aşkımı itiraf ediyorum sana. Artık zamanı gelmişti de geçiyordu bile. Bu güzellik, bu dudaklar, bu endam, bu...
Vedat! Bıktım bu sulu şakalarından.
Ne? Şaka mı? Hakikat. Aşığım sana meleğim. Meleğim, sana gönlümü verdim meleğim. Ay, nay, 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 nam.
Ne işler çeviriyorsun sen yine?
Gel gel. Korkma gel, gel. Kusura bakma ya, biz arkadaşlarla cesaret mi gerçek mi oyunu oynuyoruz da. Çaktırma.
Ha. Ya ben de bana ne zaman aşkını itiraf edeceksin diye merak ediyordum. Demek sen de bana aşıksın.
Ne demek? Cayır cayır yanıyorum. Senin o gülüşün için biliyor musun? Dünyaları bile veririm.
Beklediğim beyaz atlı prens sensin demek. Bana aşkını itiraf etmen ne kadar cesurca, ne kadar romantik.
Aşkım benim, meleğim. Hadi hadi meleğim, öp de göreyim.
Ne oluyor be?
Şşt, çaktırma. Meleğe aşkımı ilan ediyorum.
N- ne? Nasıl yani?
Aşıkmış bana. Sonunda itiraf etti. Eh, ben de bu anı bekliyordum.
Sen de mi? Vedat'a.
Evet. E, bunca zamandır hep onu beklemişim meğer.
Ee, sevindim. Yani bana bak, bu kızın kalbini kırarsan mutluluklar dilerim ikinize.
Şşt, şaka yapıyoruz be. Şaşkın. Cesaret mi gerçek mi oyunu oynuyoruz?
Aman. E, senin de oyundan haberin yok mu? O da bizimle dalga geçiyor zaten.
Aha, <laughs> ben de sizi kandırdım zaten yani. Neyse, ben sonra oynarım, uğrarım. Kafam karıştı.
Ne oldu buna böyle?
Vallahi bilemeyeceğim ama sanki ateş bacayı sarmış.
Sus be.